Hello! Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün video günü. Bu üzerimde görmüş olduğunuz bluzu yapacağız. Crop top artık ne derseniz. Bershka'nın yeni sezonunda var ve üç yüz T L'ye satılıyor. İlk önce Bershka'dakini şu yan tarafa bir koyayım. Karşılaştırın nasıl olmuş. Bakın. Renklerini bile şansıma evde benzer renkler buldum. Bakar mısınız? Renkleri bile aynı değil mi? Şimdi sırtını göstereceğim. Sırtı da bu şekilde, görebiliyor musunuz? Böyle. Boyundan bağlıyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Boyundan bağlıyorsunuz. Bir de alt kısımdan bağlıyorsunuz. Gerçekten yapması da çok kolay ve pratik. üç yüz T L'ye satılıyor. Ne kadar ip kullandık derseniz sıradan koton ipler kullandım. Hani böyle motifli hırka falan yaparken kullandığımız koton ipler var ya, onlardan kullandım. yüz gram size yetecektir eğer tek renk yaparsanız. Yani bunu tek renkle yapabilirsiniz. yüz gram yeterli. Yani bu durumda maliyetini yüz gram üzerinden hesaplarsak yirmi beş T L gibi bir rakam çıkıyor. Çünkü burada kullandığım koton iplerin yumağı yirmi beş yirmi altı T L civarında satılıyor. Belki otuz olmuştur. Bilmiyorum açıkçası ama ona bakarsınız artık. Maliyet hesabı yazmayacağım çünkü sürekli değişiyor. Ama bence çok güzel oldu ve birebir aynısı oldu. Aynı renkleri bulmuş olmam evdeki parça iplerimden. Bu da beni çok mutlu etti. Renk kodu veya marka sormayın çünkü parça iplerimden yaptım. Yani proje için gidip yeni ip almadım açıkçası. O yüzden farklı markaları da karıştırdım, kalınlıkları aynı olan. Hepsi aynı marka değil. Ama gerçekten çok tatlı oldu. Yapmanızı isterim. Bence bunu böyle gömleklerin üzerine, bodylerin üzerine falan da kombinleyebilirsiniz. Veya tişörtlerin üzerine falan da kombinleyebilirsiniz. O tarz giymekte ben çok moda açıkçası. Özellikle gömleğin üzerinde beyaz bir gömleğin bence çok cool ve tarz durabilir diye düşünüyorum. Bayağı güzel. Ben otuz altı beden giyiyorum. otuz altı otuz sekiz beden civarında giyiyorsanız zaten bu size de olur. Yine kırk beden giyiyorsanız da olur. Neden derseniz çünkü şu arka kısmında şu kısım siz vücudunuza göre, ben sonuna kadar kapatmış durumdayım ama onu mesela daha geniş bağlayarak bedenini genişletebiliyorsunuz. O yüzden bu crop'un bence bir bedeni yok, standart diyebilirim. Boyundan bağlamalı. Burası zaten genişleyebiliyor. Vücudunuza oturunca bağlıyorsunuz o kısmı. Bu yönden bence çok mantıklı ve herkesin vücuduna uyabilecek bir crop. Yaz tatillerinde de zaten koton ip kullandığımız için böyle şortlarla, ne bileyim jeanlerle falan çok güzel kombinlenir. Ben şu an mesela böyle keten bir şortumla kombinledim. üç buçuk milim tığ kullanacağız. Herhangi bir koton ip kullanabilirsiniz. Sadece ben biraz bu motifli hırka falan yaptığımız Alize Cotton Gold tarzında, Alize Cotton Gold demiyorum bakın, tarzında o kalınlıktaki iplerle kullandım. Dediğim gibi markalar karışık. O kalınlıkta bir sürü koton ip var çünkü piyasada. Herhangi birini kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama koton ip kullanın ki sizi terletmesin yazın. Hadi gelin isterseniz bunu yapmaya başlayalım. Bu tarz marka challenge videolarının devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yaptıklarınızı Instagram üzerinden benimle paylaşmayı unutmayın. Merakla bekliyor olacağım. Instagram hesabımı da buraya yazdım. Kafanıza takılan sorular olursa her zaman sorabilirsiniz. Hadi gelin şimdi anlatmaya başlayayım. Çünkü gerçekten bir günde yapıp giyebilirsiniz. Haydi gidiyoruz.
Bershka bluz için rastgele böyle koton ipler kullanacağım. Klasik koton ip deyince size verdikleri standart koton ipler bunlar ve hiçbiri aynı marka değil. Onu söylemiş olayım. üç buçuk milimde tığ kullanacağım. Mavi ile başlıyorum. Ben elimdeki iplerden şansıma olabilecek en yakın renkleri seçtim. Renk kodu istemeyin çünkü yok, gördüğünüz gibi kağıtları yok. Mavi ipimi alıyorum. yirmi üç tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, yirmi üç tane, yirmi üç tane zincir çektim. Doladım ipimi, bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar trabzan yaparak ilerliyorum. Göğüs kısmından başladık. Diğerleri zaten motif. Bu şekilde ikili trabzan yaparak ilerledim. Sonda beş zincir kalana kadar. Sonda beş zincir kaldığında ipimi doluyorum yine. Bu sefer yarım trabzan yapacağım. Sadece üst kısmını bir tık daha dar bir form vermek için böyle yapıyorum. dört tane yarım trabzan yaptım sırasıyla. Şu tarafa doğru şöyle bir küçük daraldı. dört tane yarım trabzan yaptıktan sonra bir tane zincirim kalıyor burada. Oraya da yine yarım trabzan yapacağım ama burası artık bluzun göğüs kısmının üst köşesi. Yani bu son ilmeğe iki tane yarım trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, doladım. Aynı yere tekrar iki tane yarım trabzan yapıyorum. Bu kısımda artırma yapmış olduk. Örgünün diğer tarafına dönmüş olduk. Son zincire iki yarım trabzan, bir zincir, iki yarım trabzan yaptım. Doladım. Yine aşağı doğru giderken dört tane yarım trabzan yapacağım. Karşıdakiyle eşit olsun diye. dört yarım trabzandan sonra sıra sonuna kadar ikili trabzan yapacağız. Doladım, dört yarım trabzandan sonra ikili trabzana geçiyorum. Doladım, ikili trabzan. Sıra sonuna kadar ikili trabzan yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde görünüyor olacak. Şimdi bunu bu şekilde koydum. Diğer rengimi aldım. Tığıma ilmeğimi attım. İkili trabzan yaparak başlıyorum. İlk trabzanın tepesine battım.
Ve ikili trabzan yaptım. Zaten burada hep ikili trabzan, yarım trabzan yapacağız. Şu yarım trabzanların olduğu yere kadar yine ikili trabzan yaparak ilerleyeceğim. Yarım trabzanlara geldiğimde aslında şöyle sıra sonuna gelmeden dört trabzanı ya da beş trabzanı yine yarım trabzan yapacağım. Bunun çok bir önemi yok. dört ya da beş yaptığım şöyle bir parmak iki parmak kadar yarım trabzan yapıyorum ki üst kısmı daha böyle incelsin, üçgenimsi bir form alsın diye yaptığım bir şey. Yapmak zorundayız ama dört olur beş olur önemli değil. Şimdi iki trabzanların üstünün hepsini ikili trabzan yaptım. Son ikili trabzanın bakıyorum. Son ikili trabzanın üstünde ikili trabzan yaptım, doladım. Yarım trabzanın üstüne geldim. Orayı da yarım trabzan yapıyorum. Dediğim gibi bunu hani ben buradan başladım. Şu an dört tane yarım trabzan var. Bir buradan başladığınız çok önemli değil. Yani şu ucunda şu kadarlık bir kısmı hep yarım trabzan yapacağım. Daha ince olsun diye. Bu tepe noktasına yaptığım iki tane yarım trabzanın üzerine de iki tane yarım trabzan yaptım. Tepe kısmına gelene kadar bir, iki, üç, dört, beş tane yarım trabzanım olmuş oldu. Şimdi bir zincir yaptığım yere batıyorum. Bakın ortadaki deliğe batıyorum ve yine iki tane yarım trabzan, artırmayı buradan yapıyoruz. Bir zincir doladım, yine iki tane yarım trabzan yapıyorum. Ve bu her seferinde tepe kısmına bu artırmayı yapıyor olacağız. Bu hiç şaşmayacak. Sürekli oraya iki yarım trabzan, bir zincir, iki yarım trabzan yapacağız. Aşağı inerken yine yarım trabzanların tam karşısına yarım trabzan yapıyorum. beş tane yapmıştım zaten. beş tane de buraya yaptım. Şimdi ikili trabzana geçiyorum. Sıra sonuna kadar ikili trabzanı yapıyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Maviyi böyle bir sıra ördük ama bundan sonra yapacağımız renkler sırasıyla sarı, siyah, pembe ve beyaz. Sarıyı, siyahı, pembe ve beyazı hep ikişer sıra öreceğiz. Yani ipimi kesmiyorum. Sıra sonuna kadar geldikten sonra örgümü çevirdim. bir, iki, üç zincir çektim, doladım. Şu ilkine batmıyorum, o zaman trabzan sayısını artırmış oluyoruz. Şu çektiğimiz üç zincir bizim bu ilk trabzanın üzerindeymiş gibi hayal edeceğiz. Öyle düşünüyoruz. İkinciye batıyoruz ve yukarı doğru ikili trabzanlarımı örüyorum tekrar. Dediğim gibi üst kısma giderken yine yarım trabzanları yapacağız. Hiç kendinizi kasmayın. dört beş tane yarım trabzan yapmanız yeterli olacak. O formu vermek için bir de tepe artırmasını unutmayın. Yani öyle Birebir kaç sayı yaptınız, nasıl oldu gibi düşünmenize gerek yok. Ben hiçbirinde ikisini yaparken trabzanları saymadım bile. Çünkü bu şekilde yaptığınızda aynı olmamak gibi bir şansı yok. Bir bu taraftan şöyle şurada zaten yarım trabzana geçtiğim yer hafif belli oluyor kavis. Şu son ikili trabzana da yarım trabzan yapıyorum. Doladım, yarım trabzanla ilerliyorum. Köşeye kadar yarım trabzanla geldim. Köşe kısmına bir zincirin olduğu yere battım. İki tane yarım trabzan, bir zincir, iki tane yarım trabzan. Yine bu kısmı yarım trabzanla devam ediyorum. Karşılıklı aynı olsunlar diye. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzanla bitireceğim. Şimdi sarı kısım bitti. Bu iki sıra sarıdan sonra iki sıra siyah, iki sıra pembe, iki sıra beyaz yapacağız. İki sıra beyazı da yaptıktan sonra göğüs kısmı bitmiş oluyor. Son siyahla çerçevesini beraber yapacağız. Orada bazı püf noktalar var. Bu diğer renkleri yapıp geleceğim ben şimdi, tek tek göstermeyeceğim. Çünkü sarıyla aynı mantıkta. Zaten şurada yarım trabzan yaptığınız yerler belli oluyor, gözünüze çarpıyor. Oralara yarım trabzan yapacaksınız. Diğer yerler ikili trabzan ve ikişer sıra olacak her birinden. Ben şimdi aynı şekilde tamamlayıp geliyorum. Çok strese sokacak bir örgü değil. Yanlış yapar mıyım, kaç ilmek oldu falan diye takılmayın. Çünkü aynı şekilde söylediğim gibi takip ettiğiniz sürece sayılarınız aynı olacak zaten, bozulmasının imkanı yok. Sadece şu köşe kısımlarda sayınızı artırmamaya dikkat edin. Şimdi ben bunları tamamlayıp geliyorum. Daha sonra birleştirme kısmına geçeceğiz. En zevkli kısım. Göğüs kısmını bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi siyah ipimi alacağım ve kenar çerçevesini yapacağım. Bunda da zaten trabzan yapacağız ama sadece aralarına batacağız. Tığımı aldım. İlk trabzanın arasına hatta doladım. İlk trabzanın arasına yarım trabzan yaptım. Doladım. bir, iki, üç trabzan atıyorum. Bakın tepesine değil arasına batıyorum. üç tane yarım trabzan yapıyorum bu kısma. Doladım, yine üç trabzan. Yani her üç trabzan yaptığım şeyin arasında üç trabzan atlıyorum. Bakın bu şekilde görünecek. Doladım. bir, iki, üç trabzan atladım. Bu araya battım. Bu şekilde bütün kenarını çerçeveleyeceğim. Şuraya gelince buradaki bir zincirin olduğu yere üç tane yarım trabzan yapacağım. İsterseniz burayı da düz bırakabilirsiniz. Hani bu görüntü hoşunuza gitmediyse ama bence güzel görünüyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar her ikisini de yapacağım ve ipimi keseceğim. Tepe kısmına geleyim. Bakın uç kısmına kadar geldim bu şekilde. Uç kısmına kadar geldikten sonra burada bir, iki, üç, dört tane yarım trabzan var. Ama hiç problem değil. Hep üçer atlayarak geldik ya. Dolayıp ben şuradaki bir zinciri atlıyorum. Ve buraya üç tane yarım trabzan yapıyorum. Doladım, tek seferde çektim.
Buradan bir, iki, üç. üç tane atladım. üç tane yarım trabzan yapıyorum. Aşağı bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle koydum. Bakın ikisi de bu şekilde hazır. Şimdi bunları şöyle bir çeviriyorum. Düz tarafı burası, tersi değil. Şöyle çevirdim. Siyah ipimi aldım. Şu alt kısmına sık iğne batarak burayı ikisini birleştireceğim. Şu kenarda başlıyorum. Normal sık iğne yapıyoruz. Yarım trabzan falan değil. Kaç tane denk gelirse böyle çok sıkıştırmadan bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Sadece alttaki trabzanlara yapıyoruz bunu. Hiç saymanıza gerek yok buraları. Gerçekten hiçbir şekilde hiçbir yerini yaparken saymadım. Hatta zincirlerini bile saymadım. Boyundan ve sırttan bağlanacak kadar uzun göz kararı yaptım. Zaten siyah ip onu saymam yapmamdan uzun sürer gerçekten. Şu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Parça ipleri en son keser temizlersiniz zaten. Bu büstiyerin belki de en önemli kısmı göğsü. Alt kısmı zaten motif. Motif yapımını bu videoda anlatmayacağım. Çünkü daha önce motif yapımını çok detaylı anlattım. O videoların, motif yapabileceğiniz videoların linkini aşağı koyacağım. Daha önce anlattığım şeyleri tekrar anlatmıyorum çünkü, ama açıklama kısmına e, linklerini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle sıra sonuna kadar geldim. Bakın hiç saymadım. En son bir tane de şu siyaha yaptım. Bakın bu şekilde gözükecek. Şimdi buradan direkt bunun ucunu alıyorum ve sık iğne yapmaya devam ediyorum. Böylece iki kısmı birleştirmiş olduk. Şimdi ben bunun şu kısmına kadar, diğerini yaptığım gibi buraya kadar sık iğne yapacağım. Bakın bu şekilde ikisi birleşmiş oldu. Şimdi iki ucuna şöyle zincir çekip sık iğne yapıyoruz. Bunu yaparken de buraya üç tane ikili trabzan yapmıştım ya. Bunun tam ortasına batıyorum. Dediğim gibi göz kararı zincir çektim. Boynunuzdan bağlanacağını hesaba katın. Böyle istediğiniz uzunlukta zincir çekiyorsunuz. Geri dönüp sık iğne yapıyorsunuz bu şekilde. Böyle zincir de bırakabilirsiniz ama zincir çok ince olacağı için e, rahat olmaz bence. O yüzden ben geri dönüp böyle bir sık iğne yapmayı tercih ettim. Bunu ben sonra yaparım. Orada sıkıntı yok. Şimdi şu e, motif kısmına gelelim. Motiflere gelince altı tane motife ihtiyacınız var. Şöyle koydum motifimi, bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde altı tane motife ihtiyacınız var. Bu motiflerin arkası için böyle ayrıyeten ördüğünüz bir sık iğne, zincir çekip geri dönüp sık iğne örüyorsunuz. Buna ihtiyacınız var. Buradan sonrası da şu. Bakın zaten tam denk geldi. Yani ben o acaba denk gelir mi gelmez mi diyordum. Bakın iki üç, yani bir üçgene şöyle iki motif tam denk geliyor. Modelde de böyleydi. Buradan buraya yaptığım sık iğnelerle motiflerin üzerindeki sık iğneleri bir etamin iğnesi yardımıyla dikiyoruz. Etamin iğnesi de tam olarak bu arkadaş oluyor. Şöyle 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 karşılıklı dikiyorsunuz. Bu kadar sadece.
Siyah olduğu için şu an yapsam da görünmez zaten. Gündüz de görünmez gerçi siyah. Şimdi tam ortadaki dört motife. Şunu sadece denk getirin. Bakın iki motife bir üçgen, diğer iki motife bir üçgen gelecek. Daha sonra biz bunu sırtını çevirdiğimizde burada kenarlardaki bir motifte sırt kısmına gelecek. Bunu sırt kısmına geldiği zaman ise şöyle yapalım. Şöyle olacak. Bu arkadaşı alıyoruz. Hiç buralara başka delik yapmanıza gerek yok. Bu motifin kenar boşlukları var ya, ayakkabı bağcığı geçirir gibi veya elbise, böyle elbiseler falan da oluyor ya. Böyle çapraz bir şekilde geçiriyoruz. Bu. Daha sonra vücudunuza uygun şekilde bunu sıkıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Bir diğer püf noktaya gelelim. Burası önemli. Şimdi bunu bu şekilde giyerseniz göğüs dekoltesi çok açık. Modelde de zaten böyle değil. O kısmı dikmişler. Burayı birleştirerek de yapabilirdik örerken ama öyle yapmak istemedim. Neden? Çünkü herkesin istediği dekolte miktarı farklı ve üzerinizde ölçmeden bunu anlayamazsınız. Bu yüzden hemen bunu ters çeviriyoruz. Bence bir ilk iki üç tanesini kapatmak mantıklı oluyor. Şunları da alayım. Şimdi bakın şöyle yapayım. Şuradan ve hemen karşısından bir siyah ipi geçirdim. Bakın bu şekilde. Şöyle sıkı bir düğüm atıyorum. Hiç öyle dikmeye gerek yok. Ama bir iki kere üç kere şöyle bir düğüm atın ki sağlam olsun. Böylece göğüs dekoltesini istediğiniz kadar kapatabilirsiniz. Tabii üçgen olduğu için sonuna kadar kapatamazsınız. Öyle bir şey yok. Bakın buradan bir tane kapattım. Bir tane daha kapatayım. Bir iki tane kapatın, giyip görün. Eğer biraz daha kapatmak isterseniz bir tane daha kapatın. Bu şekilde düğüm atarak göğüs dekoltesi kısmında kapatabiliyorsunuz. Şöyle zevkinize göre bunu da kestim. O zaman şu kısmı böyle daha günlük de giyilebilir yapıyor açıkçası. Ben iki tane yaptım. Birini de artık bir arkadaşıma giymek isteyen veririm. Aynı. Bunu modeli çıkartırken yaptım. Baktım oldu. Diğerini de yaptım. Şimdi motiflere gelince bakın motifler zaten buradaki renk sıralamasıyla aynı. Hanım dilendi motifi. Siyahı da ben birleştirerek ördüm. Motif birleştirme videomu da koyacağım aşağı. Zaten dümdüz birleştiriyoruz ama eğer motif birleştirme kafanızı karıştırıyorsa, hanım dilendiği motifi yaptınız ama siyah kısımları nasıl birleştireceğiz diye kafanız karışıyorsa hiç karışmasın. Bütün motiflere beyazdan sonra motiflerimiz şu beyaza kadar, beyaz dahil. Mavi, sarı, siyah, pembe, beyaz. Birer sıra ördüm. Kare motifimden altı tane. Siyahla en son birleştirdim. Ama bu birleştirmeyi dediğim gibi karıştırıyorsanız bu beyazın üzerine bir sırada siyah örün. Aralarına tıpkı şu göğüsle üçgenle motiflerin arasında etamin iğnesiyle diktik ya, bunları da o şekilde dikebilirsiniz. Hiçbir fark yok. Nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yapın. Tekrar söylemiş olayım. Bu şekilde de bitmiş oldu. Ben burayı bakın kaç tane kapatmışım. bir, iki.
İki tane kapatmışım. Bu size açık gelirse şöyle bir üç tane daha kapatabilirsiniz. Ama dediğim gibi üçgen olduğu için böyle çok kapatmak da olmaz. Arka kısmını çevirdiğimizde de bu şekilde görünüyor olacak. Ben sonuna kadar sıktım bu kısmı. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. İşte bu kadar basit. Başka renkler de yapabilirsiniz. Motif tarifi videosunu, motif birleştirme videolarını aşağı açıklama kısmına koyacağım. Mutlaka oradan bakın. E, yardım alabileceğiz. Burada daha önce anlatmadığım tek şey buydu. Ben de ilk defa böyle üçgenli bir büstiyer yaptım. Gerçekten aynı renkleri bulmuş olmam da parça iplerle yaptım. Renk kodu sormayın o yüzden. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Evet, videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devam gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Ben çok beğendim. Umarım siz de yaparsınız ve benimle paylaşırsınız. Eğer yaparsanız mutlaka kombininizi Instagram'dan paylaşıp beni etiketleyin ki ben de nasıl kombinlediniz, hangi renk yaptınız görebilirim böylece. Aynı renk yapmak zorunda değilsiniz. Bana sorarsanız böyle neon renklerden, canlı yaz uygun renklerden tek renk yaparsanız da çok güzel olur. Şu iki üçgen kısmı, göğüs kısmını aynı renk yapmak zorunda da değilsiniz. Birini pembe, birini yeşil yapabilirsiniz. Alt kısmına da bir motif pembe, bir motif yeşil gibi yapabilirsiniz. Yani tamamen yaratıcılığınızı kullanarak çok farklı görünen modeller ortaya çıkarabilirsiniz. Yine bunun alt kısmı, bakın bu üzerinize oturuyor. Bunu şu alt kısmına bir keten kumaş dikerek bunu bir elbiseye çevirebilirsiniz. Veya altını örmeye devam ederek bunu yine tığ işi bir elbiseye çevirebilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Yaptıklarınızı merakla bekliyor olacağım. Instagram hesabımı bıraktım. Bu videoda bu kadardı. Bu tarz videoların devam gelsin istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Haydi bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.